Sevgili dostlarım, her zaman söylüyorum. Bu kripto para piyasasında her an ne olacağı belli olmaz. Şimdi ben bakın Shiba videolarında diyorum ki Shiba 1 dolara yükselmesi imkansız veya 0.050 sent olması biraz zor ama bu piyasada her şey mümkün dediğim zaman bazı arkadaşlar benimle alay ediyor. Onlar devam etsin alay etmeye. Şimdi benim burada söylemek istediğim konu şu. Bu piyasada her şey mümkün dediğim zaman bakın şu an hiçbir şey söylemeyeceğim, siz bakın. Görüntüye bakın. Birkaç saniye susacağım. Gördünüz mü? %85 oranında çöken kripto para birimi. İkinci Luna vakası. Nirvana bir açıklamada bulundu. Dedi ki bir sistem açığı var. Hayır, sistem açığı altında bir dolandırıcılık, yani Ponzi dolandırıcılık sistemidir bu. Luna'nın başına gelen aynı durum Nirvana Ana'nın başına... <laughs> Pardon, bu arada güldüm ama Ana'nın derken Nirvana Ana. Ana coin'in başına geldi. 8 dolardan, 8,5 dolardan 1.27'ye kadar düştü. %85 oranında. Buna düştü diyemeyiz. Buna çöktü de diyemeyiz. Dolandırdı diyeceğiz buna. Çünkü bir kripto para birimi bu kadar sert düşüyorsa ve bunun arkasından hemen sistem açığı meydana geldi deniliyorsa anla ki bu Ponzi sistemini kullanarak dolandırmıştır sevgili dostlarım. Aynı Luna gibi. Hala da vurguluyorum. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Luna değil 1 dolar, eski Luna'dan bahsediyorum. Değil 1 dolar, 0.1 sent bile olmayacak. Bunun için aynı şeye geçerli. Artık Nirvana ana 8 dolara yükselmeyecek. Bitti, öldü. Bu kadar. Siz yine de bakın benim söylediğime göre iş yapmayın. Siz gene yatırımlarınızı yapmaya devam ediyorsanız yapın. Ben burada sadece sizlere kendi düşüncemi, kendi fikirlerimi aktardım. Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Telegram grubumuza özel YouTube'da paylaşacak olduğumuz videolar öncesinde Telegram grubumuza yayınlanıyor. Daha sonrasında YouTube kanalımıza yayınlanıyor. Telegram grubumuzun linkini videonun açıklamalar kısmında ve sabitlenmiş yorumlar bölümünde bulabilirsiniz. Eğer Nirvana token sahibiyseniz şimdiden çok geçmiş olsun. Umarım kayıplarınızı tez zamanda karşılarsınız. Canınızı sıkmayın. Yani para gelip geçicidir. Tamam, hani hak veriyorum sizlere. Ama sakın ola sakın kötü şeyler yapmayın. Aklınıza kötü şeyler getirmeyin. Para gelip geçicidir. Yeter ki sağlığımız yerinde olsun. Kalpler kırılmasın. Gerisi hiç önemli değil. Bir şekilde para gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.